5 kişinin olduğu vardiyada bir ayakta, iki kişinin çalıştığı bir ayakta bir göçük meydana gelmiştir. Saat 9 sularında 9.30'a doğru 112 ihbarıyla bildirildi ve bütün ekiplerimiz, AFAD, sağlık ekiplerimiz, jandarma, yine Türkiye Taş Kömürü Kurumu tahlisiye ekipleri olay yerine intikal etti. Ancak durum şudur. Az önce iki madenci arkadaşımızdan bir tanesi sağ olarak kendinde, şuuru açık. Ambulansla şu anda hareket etti, müdahale edildi. Çıkarıldı, sağ olarak çıkarıldı ilk göçük altında kalan iki işçimizden birisi. Diğer işçimizin de sağ olduğunu, ses alındığını biliyoruz. Şu anda vardiyadaki diğer arkadaşları iki işçimiz göçüğe maruz kaldı. Diğerleri çalışıyor zaten. Dışarıdan da takviye yapıldı. Bütün tahlisiye ekiplerimiz hepsi burada. İnşallah kısa zamanda da ona ulaşmalarını bekliyoruz. Şu an için inşallah diğer işçimiz de sağ salim kurtulur. Geçmiş olsun.
Sayın seyirciler, açıklamayı da beraber dinledik. Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde maden ocağında göçük meydana geldi. Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu da açıklamalarda bulundu. Az önce izlediğiniz üzere Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde bağlı Gelik beldesinde bulunan bir maden ocağında göçük meydana geldi. Bir işçinin mahsur kaldığı bilgisi geldi. Ve TTK'ya bağlı olarak çalışan Akkurt Madencilik'te tavandan düşen taş nedeniyle bir işçinin de yaralandığı bilgisi var sayın seyirciler. Şu dakikaya kadar maden ocağının sahibinin Alaaddin Kurnaz olduğu, yaralı işçiyle irtibata geçildiği ve çalışmalarında yoğun bir şekilde devam ettiği bilgisi var. Ve şu anda tabii bölgeden son gelen bilgiler Vali Bey'in açıklamasıyla tabii daha da netleşti sayın seyirciler. Bir işçinin mahsur kaldığı bilgisini paylaşalım. Evet, Zonguldak'ın Kilimli ilçesine bağlı Gelik beldesinde bulunan özel bir maden ocağında meydana gelen göçükte mahsur kalan iki işçiden birinin sağ olarak kurtarıldığı bilgisini az önce Vali Bey de açıkladı. Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu sayın seyirciler. Göçük altında kalan diğer işçinin kurtarılması için de çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Maden ocağında çalışan işçilerin isimleri belli. Erdem Yıldız ve Murat Çetinkaya adında iki işçi. Ocakta meydana gelen göçük nedeniyle mahsur kaldı bu iki işçi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, jandarma, AFAD ve Türkiye Taş Kömürü Kurumu tahliyesi Ve tahliye içinde ekipler bölgeye hızlı bir şekilde sevk edildi. Vali Bey'in açıklaması da az önce ekranlarınıza geldi. Netice itibariyle bir işçinin sağ şekilde kurtarıldı. Diğer işçi için de çalışmaların yoğun bir şekilde devam ettiği bilgisini de paylaşalım. İlerleyen dakikalarda konuyla ilgili yeni bir gelişme olursa da ekranlarınıza o önemli gelişmeyi de aktaracağız. Bunu da aktarmış olalım efendim. Evet, Murat Kurum'un özellikle bu kentsel dönüşümle ilgili çalışmalarını bir kez daha, o açıklamaya bir kez daha gidelim. Gazi Osman